Herkes soruyor. Güzel video ama içerik ne? Yani içerik diyorum. Kanalın içeriği ne? Yani kanalda ne çekeceksin? Yani şu anda biliyorsunuz ki arkadaşlar okul dönemi başladı. O yüzden videolar azalacak. Zaten çok fazla video yollamıyorum. Klasik yani. Kardeşimin kanalında oyun videolarımızı yolluyoruz. Bu kanalda birkaç tane yolluyorum. İçerik 1 oyunlar arkadaşlar. İçerik 2 hayvan eğitimi. Burada gördüğünüz üzere tarçınlar kırılıp yattı daha demin. Onu görüyor musunuz bilmiyorum ama bu aralar birazcık miskinleşti. Köpek böyle tutulmaz biliyorum ama siz görün diye tutuyorum. Evet, Tarçın kendisi burada. Tarçın ile ilgili bir sürü video gelecek arkadaşlar. Şimdi söylemiştim. Tarçın için bir tane kargomuz var. O kargoyu bekliyoruz arkadaşlar. İlk olarak söyleyeceğim şey kargoda ödül maması var. Ödül maması gelince arkadaşlar videolar başlayacak. Böyle ara sıra yollayacağım yani. Tarçın'ın nasıl eğitimi göstereceğim. Mesela Tarçın'ın şu anda bildiği iki tane şey var. Otur ve pati ver. Bu kadar arkadaşlar ve çok fazla değil biliyorsunuz ki. Ve Tarçın'ı öğretmeye devam etmek istiyorum. Öğreteceğim Tarçın'a böyle yani Tarçın da öğrenmiş olacak bir şeyler. Ve bu öğretim zamanında çekmek istiyorum Tarçın'ın. Yani hayvanlar hakkında videolar gelecek. Onun dışında biliyorsunuz ki ilk başlarda bir küp kanalıydım. Yani ilk başlarda oyun kanalıydım. Sonra küp kanalı oldum. Şimdi hayvanlar hakkında bir videolar çekeceğim dediğim gibi. Ve arkadaşlar küp olarak diyeyim. Mesela burada bir sürü kübür arkadaşım var abonelerim olarak. Dost kanallarım ve önerdiğim kanallardan ikisi de arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki kübür. Ama arkadaşlar yani kübüm ne kadar var? Yani şu anda çok az kübüm var. Bir tane piramit, iki tane normal küp, bir tane daire küp. O kadar yani. Bir de 2x2 var kırık. Bir parçası yok. Yani arkadaşlar zaten küpler de iade oldu biliyorsunuz. İade yapıyoruz şu anda. Yani gelirse gelir, gelmezse iade şeyi açtık biz zaten. İade olacak muhtemelen. Yani küp harcamayı düşünmüyorum açıkçası çok fazla paramı. Yani aynı zamanda bu sene biliyorsunuz, yani daha doğrusu bilmiyor olabilirsiniz ama 7. sınıf oldum. 7. sınıfta da arkadaşlar şöyle yani bayağı bir çalışmak gerekiyor. 8'e hazırlık. Yani burada 8 olan kişiler de vardır muhakkak. 8 olan kişiler de biliyordur muhtemelen 7. sınıfta nasıl çalışıldığını. Yani çalışmıyor olabilirsiniz. Belki 8. sınıfa sıkıştırmak istemiyorum bütün konuları. Yani güzel bir lise kazanmak için çalışmak gerekiyor. O yüzden küpleri boş vermeyi düşünüyorum şu anlık.
Yani küpe paramı harcamaktansa ders kitaplarına ya da tarçına harcamayı düşünüyorum paramı. Eğer olursa da tabii. Onun dışında arkadaşlar yani atarsam oyun videosu atarım çünkü en çabuk çekilen o, en akıcı olan o. Küp videoları hakkında hiçbir fikrim yok çünkü çekebileceğim hiçbir video yok şu anda küple ilgili. Yani desen çeksem kim izleyecek? Yani desen olarak kim izleyecek? Yani bence izlemez kimse. Yani kimsenin izlemeyeceği şeyler. Ben de pek izlenmeyen şeyler atabilirim belki. Öyle şeyler olabilir ama yani böyle sürekli saçma sapan fikirlerle gelen biri olmak istemiyorum. O yüzden Tarçın'la ilgili videolar gelecek dediğim gibi. Şimdi size Tarçın'la... Evet arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi Tarçın'ın eşyalarını göstereceğim. Zaten göstermiştim sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Şurada gördüğünüz üzere ödül maması kabı var şu. Ondan sonra şurada oyuncakları var. Burada not defteri var. Buraya notlarımı falan yazabilirim belki. Tarçın'ın notlarını. Burada arkadaşlar ekstralar var. Clicker, depolama, motivasyon, ödül ve ortam. Şimdi arkadaşlar zaten göstermiştim ama şöyle birazcık yana kaydırıp evet, diğer tarafını gösterebilirim. Şurada gördüğünüz üzere bekle, yat, dön, bu kadar. Ama devamı da gelecek. Onu söyleyeyim yani. Eğer bu eğitim başarılı giderse kesinlikle devam edecek arkadaşlar. Yani bundan sonra yakala, getir, götür yani. Bundan sonrasında ölü taklidi yapma falan gelebilir. Takipte kalırsınız. Zaten devamlı öğreneceksiniz. Bu arada şöyle bir açıda çekmeyi düşünüyorum. Hemen göstereyim. Şu şekilde. Şu şekilde böyle mesela tarçını çekebiliyorum. Şu anda tabletten çekiyorum. Sandalyeye koydum tableti. Yani böyle etrafı gösterebilirim. Birazcık etraf dayanık. O yüzden videoyu bu tarafta çekiyorum. Düzenleyeceğim. Tarçın maması geldiğinde direkt muhtemelen videoyu çekmeyi düşünüyorum yani. Belki bir gün sonra çekerim en fazla. Gelecek yani. Tarçın. Görüşürüz demek ister misin arkadaşlar? Tarçın. Şu anda uyuyormuş, evet. Tarçın. <laughs> Tarçın Bey de kafasını görmediniz bile. Evet. Kendisi burada. Tarçın Bey. Tarçın Bey. <laughs> Birazcık ayağa kaldırmam gerekiyor size. Tarçın. Tarçın. İyi misin? İyi misin? Bugün bayağı bir yoruldu bu arada. Yani kıyafet falan ölçüsü almak için. <laughs> Kulağını ters dönmüş.
<laughs> Numara yapıştırmış. Koltuğa yapıştırmış. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir sonraki videoda Tarçın sizinle devam edecek. Evet. Böyle. Şu anda videodan görüşürüz dedi. <laughs> Kesti dedi yani. Başka içerik öneriniz varsa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.